Ben Ankara içi istiyorum.
Mesafeleri de aşabiliriz dedim fakat.
Hayır dedi ama çok pişman oldu. Günler sonra bu kez o bir şans istedi.
Tekrar bir şans istiyorum Selçuk Bey'den.
Şimdi son sözü söyleme sırası Selçuk'ta. Selçuk'un Ayla'ya herkesi şaşırtacak cevabı şimdi Esra Erol'da. Önce annesi gördü, beğendi. Sonra o aşık oldu. Çıktı geldi. Umut'un Azerbaycan'dan gelen sürpriz talibi şimdi Esra Erol'da.
Türkiye günlerce, haftalarca, hatta aylarca Seba Hakan aşkını konuştu. İşte o büyük güne sadece 24 saat kala Seba'nın kına gecesini yapacağız. Eğer siz de bu heyecana ortak olmak istiyorsanız haydi ekran başına.
Şimdi Esra Erol'da.
Yalanlar söyledim, kalbimi dinledim. Felekten bir gece çalmak istedim. Dertlere dur dedim, masumum ben dedim. Bu gece hüzünleri terk ediverdim. Gönlüm eğlenmek ister ister, kahkahalarla coşmak ister, sevdikleriyle olmak ister, eski dostları görmek ister. Olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma, bana laf geçmez yazı tura atmam, bize gidelim beyler. Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma, bana laf geçmez yazı tura atmam, bize gidelim beyler.
Yalanlar söyledim, kalbimi dinledim, felekten bir gece çalmak istedim. Dertlere dur dedim, masumum ben dedim, bu gece hüzünleri terk ediverdim. Gönlüm eğlenmek ister ister, kahkahalarla coşmak ister, sevdikleriyle olmak ister, eski dostları görmek ister. Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma, bana laf geçmez yazı tura atmam, bize gidelim beyler. Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma, bana laf geçmez yazı tura atmam, bize gidelim beyler. Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma, bana laf geçmez yazı tura atmam, bize gidelim beyler.
Sabah olmuş.
Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma, bana laf geçmez yazı tura atmam, bize gidelim beyler. Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma, bana laf geçmez yazı tura atmam, bize gidelim beyler.
Efendim hoş geldiniz. Fox TV ekranlarına herkese sevgiler.
Eyvah! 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 Eyvah!
Aniden çıktın karşıma, ters düz oldu dünya. Beklenmedik bir anda kalbim
Küt küt küt, küt küt küt. Eyvah! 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 Eyvah!
Hiç hesapta yokken, yalnız iken, kalbimin kapısı tak tak
Tak tak tak, tak tak tak. Eyvah! Eyvah!
Eyvah. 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 Eyvah.
Şarkıyı ilk defa duyanlar ne nedir diyenler var mı? Unutursam fısıldanın film... <laughs> Ben biliyorum, cevaplamak istiyorum. İlk defa duyuyorsun. Peki, çok güzel bir... Çağan Irmak sevenler, filmlerini sevenler, bizler fanları olarak Unutursam Fısıldan'ın film müziklerinde Zeynep Farah Abdullah seslendirdi. Kenan Doğulu yazdı. Hele bir de Gel ya da Git var ki Allah akıllara zarar. Hoş geldiniz Fox TV ekranlarına.
Eyvah. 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 Eyvah.
Biz ekip olarak bir film, bir şey izlemeye görelim. Ertesi gün hemen istek parça yapıyoruz. Ben ilk filmi izlediğimde dedim ki Emrah ne olur gel ya da giti çal dedim. Eda da izledi. O eyvaha taktı. Bakalım diğerleri izleyip neye takacaklar. Yeşim Akıncı uzman psikologumuz bizimle beraber. Biraz soru istiyorum ama. Tamam mı? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Bugün çok güzel ve özel bir gün. Bütün inanışlara göre 21 Nisan'da güzel başlangıçların olduğuna inanılır ve yapılan iyiliklerin insanlara karma şeklinde geri döndüğüne inanılır. O yüzden tarihte insanlar bugün altın günü diye keşfetmiş ve mesela bir hayvana yardım etmek, ihtiyacı olana yardım etmek, bir çocuğu sevindirmek, bir insanı sevindirmek, yapılan bütün iyiliklerin bir yıl boyunca kendini koruduğunu düşünülür. O yüzden de ben bugün diyorum ki mutlu ederek mutlu olalım. <laughs>
Güzel. Aa, çok güzel. Efendim? Bizim? Biz bunu kaçırdık, yakalasaydık zaten neler yapardık yani, değil mi? Yani tabii şöyle bir şey, bir de 3 aylara girdik biliyorsunuz.
Evet.
Allah kabul etsin. Hani bol dua
Aynen öyle.
insana da çok iyi geliyor.
İyi gelir.
Her şeyi yakalayın. İyi olan her şeyi, güzel olan her şeyi yakalayın.
Loca nasıllar? İyiler. Serdar Bey nasılsınız? Alıştınız mı?
Teşekkür ederim.
Kiminle sohbete muhabbete başladınız? Kime kendinizi yakın hissettiniz?
Tabii o da arkadaşlarımla ilk önce sohbete başladım.
Kim loca o da arkadaşlarınız?
Demir abi,
O da yok diyormuş o da arkadaş. Demir Bey.
Demir abi, Umut var.
Evet.
Sonra Muhammed var.
Muhammed var.
Evet.
Gayet iyi alıştınız yani.
Güzeldi. Evet, güzel anlaştık. Çok iyi insanlar hepsi. Sağ olsunlar. Alıştım.
Peki. Nazlı. Dün ne ağladın? Mikrofonu uzatır mısınız erken? Ne ağladın? Mikrofon da veremedim sana. Neydi seni o kadar duygusallaştıran? Yani buradaki an değildi. Sen başka bir yere gittin.
Yok.
İç dünyanda.
Hayır, duygusal burada şey ağladı Kamil abla. Onun için.
Kamile abla ağladı, ondan oldu. Sanki hani Kamile ablaya üzülebilirsin. Onun yaşadığı o ana üzülebilirsin ama sen kendi adına da üzüldün. Ben öyle hissettim.
Yok.
Yo. Başkası için nasıl bu kadar, değil mi, yürekten sevgiyle? İyi misin bugün?
İyi.
Sarıldın mı dün Kamile ablaya?
Evet, konuştuk.
Ne dedim peki? Niye mi ayrıldınız dedin?
Evet, üzülmeyin dedim.
Bu bir süre böyle devam edecek. Yapabilecek bir şeyimiz yok.
Yok.
Nazlı da yeni katılan konuklarımızdan. Loca'dan Gümral Hanım geliyor. Büyük bir alkışla buradalar.
Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim. Yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim. Bir küçük kıvılcım istedim. Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim. Yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim. Bir küçük kıvılcım istedim.
Gümral Hanım 62 yaşında, iki evlilik yaptı, 4 evladı var. İzmir'de yaşamını sürdürüyor. Uzun yıllarda Almanya'da yaşamış. Talibi Ali Bey geliyor, hem de İzmir'de.
Yalnız Osman Katipoğlu bize bunu gönderdi.
Osman Bey mi gönderdi?
Evet.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Bandır bandır ye yani.
Esra Hanım, çok kutsal bir görev yapıyorsunuz.
<laughs> Buyurun.
Sizi bu konuda çok takdir ediyorum, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür. Sağ olun.
Ayrıca ben bütün bize izleyenlere selamlayabilir miyim?
Nefes alın bir. İzleyenlere toplu mu tek tek mi?
Evet. Toplu, toplu, toplu.
Çok severiz toplu selamı.
Fazla kımıldamayın. Yan tarafta Gümrü Hanım.
Önce size ve ekibinize, locadaki bütün arkadaşlara ve sesimizin gittiği her yere, bizi ekranları başında izleyenlere en samimi duygularımla selamlar.
Teşekkür ederim.
Herkese ayrı ayrı sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunarım efendim.
Hoş geldiniz.
Selam verip girmişim şu güzel meclise. Bütün dostlar ayağa kalkıp verdiler bana birer birer buse. Eğer benim bu güzel meclisteki amacım ciddi bir evlilik değil ise, neye yarar bana verilen o buse? Sevgili eş adayım, servetin varsa servetin sende dursun. O güzel sevgin ile selamını al da gel Esra Erol programına.
Hoş geldiniz.
Bir de metiye size yaptım, size söyleyeceğim metiye.
Buyurun.
Esra Sultan nasılsın? Sen sultanların hasısın. Sana iyi insan demeyenin içindeki acısın. Al kalbimiz sende kalsın. Çok gecikme gelmek için evlilik programı öksüz kalmasın. Sen sultanların incisisin. Kalbimizin ise bekçisisin. O tertemiz yüreğinle Tanrı'dan bize gelen elçisin. Esra Sultan çok zarifsin, güzelsin. Sen sevgilerin en yücesine değersin.
Aa!
Sen sevgilerin en yücesine değersin.
Ali amca gel. Bıdık teyze var, izliyordur belki şu anda. O da derdi ki seni sevmeyen bitlensin. <laughs> Hoş geldiniz Ali amca. Vallahi neşeyle geldiniz.
Hoş bulduk.
Gümrü Hanım sabırla dinlediniz değil mi?
<laughs> Dinledim efendim.
Buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hanımefendi, size hediye getiremedim ama en büyük hediye size kendimi getirdim.
Allah.
Bana sahip olmak bir ayrıcalıktır.
Ne?
Evet.
Bana sahip olmak
Bir ayrıcalıktır.
espri mi yapıyorsunuz?
Gerçeği söylüyorum. Çünkü ben insanlara değer ve çok iyi değer veririm.